Herkese merhaba, ben Tülin, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizler için beş kitap önerisinde bulunacağım. Bu kitaplar daha önce okuduğum, uzun süre etkisinden çıkamadığım, çok etkilendiğim ve adeta dilime pelesenk ettiğim kitaplar. Ee, ve az bilinen kitaplardan seçmeye çalıştım. Ee, tabii ki değerli olup bilinen çok kıymetli kitaplar var. Ee, etkilendiğim kitaplar da var onlar içerisinde. Dediğim gibi sizler için farklı alternatif oluşturması açısından bu kitaplara yer vermek istedim. Ee, daha yani okumadığım binlerce kitap var. Başka başka e, kitaplar okudukça bu listem değişebilir, e, uzayabilir. Zamanla e, farklı önerilerde de gelirim sizler, sizlerin karşısına. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden vakit ayırıp izleyecek olan herkese teşekkür ederim. Sizler için önereceğim ilk kitap, yaşam tarzını, kalemini ve dilini çok sevdiğim Mine Söğüt'ten Gergedan Büyük Küfür kitabı. <clears throat> Bu kitap dört bölüm ve on beş öyküden oluşuyor. Öykü dediğime bakmayın, binlerce sayfalıkmışçasına bir etki bırakıyor okurda. Zamana, aileye, devlete, ahlaka, inanca ve bizlere öyle eleştiriler yapıyor ki adeta birer tokat savuruyor yazar okurlara. Çok güzel bir anlatım tarzı, çok güzel bir sistem, toplum eleştirisi ve bu eleştirileri yaparken asla basit bir dil değil, üstü kapalı, e, okurken e, çok zihin yoran, e, emek isteyen bir kitap. Ben çok severek okudum. Ya benim için e, toplum ve sistem eleştirisini çarpıcı bir dille yapan güzel kitapların başında geliyor. Ve benim için de farkındalık oluşturan, e, farklı bakış açısı kazandıran, bakış açımı değiştiren kitapların başında da geliyor. E, okurken wow bu da neymiş dedirten cinsten bir kitap açıkçası. Ben öyle hissettim. Öyle bir etki uyandırdı bende. Çok çok kıymetli bir kitap bence. Daha fazla tanınır ve kıymeti bilinir umarım. Kitabın içerisinde yazarın eşine ait çok güzel çizimler var. Onlara ayrı bir hayran kaldım. Çok sevdim bunları. Birkaç tanesini daha gösterecek olursam şu şekilde çeşit çeşit çizimler de yer alıyor. Kitabın kalitesine kalite katacak nitelikte çizimler açıkçası ve mutlaka e, okumanızı öneriyorum. Bir diğer kitabım ise Dinle Küçük Adam. Benim için bir başucu e, kitabı oldu bu. E, fakat okumakta da geciktiğimi düşündüğüm bir kitap açıkçası. Bu kitapta hmm, yazar Dinle Küçük Adam diye, e, küçük adam diye daha doğrusu hepimizi kastediyor. Yani özgürlüğü elinden alınmış, özgürce düşünemeyen, toplum baskısını ensesinde hisseden bizler için yazılmış bir kitap. Çorak kalmış beyinlere, karakterlere sesleniyor yazar burada. Ve e, adeta okuru tutup omuzlarından sarsa sarsa gerçekleri yüzüne vuruyor. Çok etkileyici, muazzam bir kitap. E, uzun uzun Üstüne düşünülmesi, sindirilmesi gereken bir kitap ve herkese tavsiyemdir. Ben çok severek okudum, altını çizmedik yer bırakmadım diyebilirim. Ve belli dönemlerde sürekli okuyacağım. Dediğim gibi zaten başucu kitabım oldu. Ee, bazen e, düşünmeden eleştirilerde bulunup birilerini yaftalar, işte insanların dilini, ırkını eleştirmeyi kendimize hak görürüz. Fakat sıra bize geldiğinde kendimize saygı bekliyoruz. Bu kadar da bencil düşünemeyen insanları zavallı yaratıklarız bence. Düşünüp etmeden herkese bir kulp takmayı, dinini, ırkını, bizden farklı olan şeyleri eleştiriyoruz. Ve aslında bunlar hakkında pek de detaylı bilgimiz yok. Yani işin en kötüsü bu. Ya bunları çok güzel bir şekilde toplumu, insanlığı eleştiren şahane bir kitap okumanızı mutlaka öneririm. Diğer kitabım ise Deniz Gezgin'den Ahraz. Ahraz kitabı e, Adile ile, e, daha doğrusu günah keçisi Adile ile güzel kalpli oğlu İsrafil'in e, hüzün dolu, acı veren bir hikayesi. Bu hikaye bir Ege kasabasında geçiyor. Adile sevgiden, şefkatten yoksun bırakılmış bir kadın. Şöyle ki evladı var fakat anneliği bilmiyor. Sevmek, sevgi nedir bunları bilmiyor. Çünkü yaşamadı ve görmedi. Bununla beraber kasaba halkı Adile'yi merhametsizce, vicdansızca yargılıyor. Bir başına kalmış, sevgisiz bırakılmış, kağıt toplayarak geçinen Adile hikayesi içinizi burkutacak cinsten. Yani bu hikaye okurken gerçekten insanlığımdan utandım. Fakat İsrafil'in tüm bu kötülüklere rağmen güzel kalbi ise e, hayranlık uyandırdı bende. İnsanların e, birer iğrenç mahluk olduğunu gösteren bir kitap açıkçası. Bu anlamda çok beğendim. Yazarın dilini de çok beğendim. Edebi değerini, betimlemelerini, şiirsel anlatımı ve mitolojik öğelere yer verişini çok sevdim. Ayrıca yazarın e, bazen gerçek, bazen gerçeküstü bir anlatımı var. Bu da çok farklı bir değer katıyor kitaba. Bunu mutlaka okumanızı öneririm. Diğer bir kitabım ise Kör Baykuş. Ee, Kör Baykuş İran Edebiyatı'na ait bir eser. Kitabın içeriğine değinmeden önce Sadık Hidayet'in ilginç hikayesinden bahsetmek istiyorum. Ee, Sadık Hidayet modern İran Edebiyatı'nın kurucusu sayılıyor. Yazar hayvansever, çok naif ve içine kapanık bir adamdır. Ee, pek çok yabancı ülkede yaşar fakat hiçbirinde aradığı huzuru bulamaz. İkinci Dünya Savaşı'nın da yaşattığı buhranlar sebebiyle süre gelen psikolojik rahatsızlığı iyice ilerler ve çözümü intihar etmekte bulur.
Kör Baykuş ise e, ağır bunalımın, karamsarlığın kitabı diyebilirim. Yani yazarın karakterinden pek çok e, yerde rastlamak mümkün diyebilirim. Kitapta mekan, zaman ve karakterler e, belirsizdir diyebilirim. Net değildir. Karakterler ayrı ayrı görünen karakterler ana karakter diye bir yerde birleşiyor ve bu geçişler şahane yapılmış. Yani edebi hazzı iliklerime kadar hissettim okurken diyebilirim. Çok kıymetli, edebi anlamda zengin bir kitap. Kitap toplum ve e, toplumdan soyutlanmışlığın, kişisel buhranın kitabı e, şeklinde söylesem yanlış olmaz bence. Yani ağır bir bunalımın kitabı, okurken onu tamamen hissediyorsunuz. Çok kıymetli bir kitap. Okurken e, okuması, anlaması zor bir kitap. Bu nedenle e, yani doğru bir vakitte okumak çok önemli açıkçası. Çok severek okudum bu kitabı. Az biliniyor, yine az bilinen kitaplardan biri fakat çok kıymetli. Umarım değeri anlaşılır e, ve herkes tarafından tanınıp okunmasını isterim. Dedim gerçekten çok güzel bir kitap. Ee, diğeri ise Sibumi. Bu kitabı da her yerde bahsediyorum bu kitaptan artık. Çok seviyorum. Shibumi'yi ben Hel karakteri sayesinde unutulmaz bir yere koydum. Hel yedi dil bilen Go ustası ve yakın algılama yeteneği olan sıra dışı bir karakter. Fakat e, doyumsuz insanlar, kötülük ve savaş yüzün, yüzünden bu karakter e, çok kötü bir hale geliyor ve kurban gidiyor açıkçası. E, öyle ki her karakteri ilerleyen sayfalarda C I A tarafından aranan bir ajan durumuna geliyor. Kitabın ilk elli sayfası sıkıcı gelebilir. Elinizden bırakmak isteyebilirsiniz. Fakat asla bu hatayı yapmayın. Çünkü sonrasında betimlemeleri, şahane kişi analizleri ve savaşın rezil yüzüyle elinizden bırakmak istemeyeceksiniz. Yani çok kısa bir sürede okudum ve çok severek okudum. Dolu dolu olan bir kitap, farklı kültürlere, farklı e, bilgiler içeriyor. E, çok fazla okura, çok fazla şey katacak bir kitap. Amerikan ve e, emperyalizme de çok güzel eleştirileri var kitabın. E, ırk farklılığının gereksizliğine olan tespitleri de ayrı bir hayranlık uyandırdı bende açıkçası. Unutulmaz kitaplarımdan bir tanesi. E, ve sizlere de tavsiyemdir. Bütün kitapları şekilde gösterecek olursam beş kitap önerdim. Bir de tutabilirsem <laughs> çok güzel olacak. Önerdiğim beş kitap bu şekilde. Hepsini gerçekten çok severek, çok etkilenerek, bana fazlasıyla katkısını görerek okudum. Sizlere de tavsiyemdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.